Evet.
Yok ya ben konuşmam.
Şey, parasızlıktan ki gidemedik tatile de geldik ha deniz kenarına.
Beni çekme be. E onu e, esnaf sen söyleyeceksin esnaflara.
Elini versin Cemal Başkan'ın. Ki denize gidemedik, paramız yok. Bak deniz ayağımıza getirdi.
Bize bu imkanlar.
Yaklaşık iki sene önce, iki sene önce oldu. Gene aynı sorunlar çektik. İki senedir esnafık esnafık hiç konuşmadık. Ağzımızı açmadık. Herkes bizi affeden üstümüzden geçmeye çalıştı. Ben bu kadar artık ağır konuşacağım. Çünkü yeter, biz de insanız.
Geçen defa oldu, olmayacak.
Yanımızda kırk tane personel çalışır. Efendime söyleyeyim vergilerimdir. Bengü de bilir, sosyal sigortandır bilmem ne. Her şey yatırım bulun öden ama nasıl? Ama aha işte bu şekilde sağ olsun belediyemiz. Cuma ve cumartesi ne bu adam kazandı ne ben. E işçi ödemesi, efendime söyleyeyim ham maddenin parası. Bunlar hep bize. İşte sağ olsun belediyemiz bunlar da bize karşılayacakmış. Çok teşekkür ederim herkese. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Olmayacak dedi, bereket versin olmadı.
Evet, olmayacak dedi, yapılmayacak dedi. Aha çek kardeşim.
Bir hız, bir hızla geçi. Geri zekalı tatlı tatlı geçecek. Dur dolmasın daha fazlası.
Naylondur, naylon.
Dur be.
Ne? Yok ya Atatürk'e de blok keyif yapamam ben sana söyleyeyim. Havuzun içinde. Dök kardeşim dök.
Neyin önü?
Kırığın var canım, bir tane kırığın var.
Büyük bir ihtimal. Ah be.
Teşekkürler. Siz dedi çok çok iş çok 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 işlemişik.
Tamam. Baktın yükseldi yükseldi bilmem ne yaptı.
Yani hayatımda yapmak istediğim en büyük zevk yaptım.